Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz altmış altıncı ayet okuyoruz. O zaman kendine uyulup peşinden gidenlere uyanlardan fazla uzaklaşacak, hepsi azabı görecek ve aralarındaki bağlar kopacaktır. O zaman kendine uyulup peşinden gidilenler, yani önderler uyanlardan, yan onları tabi olanlardan ve ayak takımından hızla uzaklaşacak. Her biri diğerinden, yani idare edenler, idare edilmeyenlerden, idare edilenler de idare edenlerden uzaklaşacak. Tıpkı şu ayet-i kerimede görüldüğü üzere. Sonrakiler öncekiler için ey Rabbimiz bizi işte bunlar saptırdılar diyecekler. Öncekiler de sonrakilere şöyle diyecekler. Sizin bize bir üstünlüğünüz yok. Bir de şu beyanı büyüklük taslayanlar zayıf sayılanlara diyecekler. Zayıf sayılanlar da büyüklük taslayanlara diyecekler. Ve şu mealdeki beyanı nihayet kıyamet günü gelip çattığında birbirinizi tanımamazlıktan geleceksiniz. Denildi ki kendilerine uyulup peşlerinden gidilenler, yani şeytanlar uyanlardan, yani insanlardan hızla uzaklaşacak. Yine denildi ki Allah kıyamet gününde onların her birine ne putlarının ne de kendilerini saptırıp Allah'a ortak bildikleri şeylerin ne de ileri gelenlerin kesinlikle fayda vermeyeceğini gösterecektir. Çünkü cehennemle karşı karşıya geldiklerinde putlarla aralarındaki irtibat kesilecektir. Ve aralarındaki bağlar kopacaktır. Denildi ki bağlardan maksat aralarındaki hısımlık ve akrabalık ilişkidir. Nitekim akrabalık bağları kalmamıştır. Ve işte o gün kişi kardeşinden kaçar. Ayet-i kerimelerde bu hususa işaret edilmiştir. Yine denildi ki maksat dünyada aralarında yaptıkları anlaşmalar ve yeminlerdir. Aynı şekilde denildi ki bağların kopup parçalanmasının manası şudur. Dünyada aralarında kurdukları irtibat ve dostluk onlara hiçbir yarar sağlamayacaktır. Çünkü dünyadayken onlar birbirine yarar sağlama amacıyla irtibat ve dostluk kuruyorlardı. Şu ayet-i kerimede belirtildiği gibi o gün Allah'a karşı gelmekten sakınanlar dışında dost olanlar bile birbirlerine düşman kesilirler. Velhamdülillah.